Sevgili gençler, sevgili çocuklar.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılını video mesajıyla kutladı. Bayramın tüm çocuklara armağan edildiğini vurgulayan Özlü, Yüce Meclisimizin açılışının 100. yılı kutlu olsun. Daha nice yüzyılları kutlamayı dilerim dedi.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi tam 100 yıl kadar önce 23 Nisan 1920 tarihinde açıldı. Meclisimizin 100. yılı kutlu olsun. 25 ve 26. dönemde görev yapmış olmaktan büyük şeref duyduğum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılında büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı'mızı yürüten, ilk anayasamızı yazan, Cumhuriyetimizi ilan eden ve daha nice büyük işler başaran milletvekili arkadaşlarını rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs mücadelesinden ülke olarak başarıyla çıkacağımıza inanıyorum. Nice yüzyıllara, nice bin yıllara.